Ya önünü dönmeyeceksin, önünü dönmeyeceksin. Ya dedim sikeceğim. Siktir. Haydi al bir tane yine al. Hazır. 3, 2, 1, oyun.
Lan ispiyoncu.
Kestik, kestik. Abi ispiyoncu değil, işportacı. İşportacı. Tamam abi gel baştan oluyoruz. Gel. Hazır. Hazır. Hazır mıyız?
Evet.
Hazır. 3, 2, 1, kayıt.
Abi dur dur abi.
Ne oldu?
Abi ya adam yanımda cips yiyor çatır çatır.
Ya sen ne yapıyorsun? Çık şuradan. Çık. Mikrofonun yanında cips yiyor ya. Hadi hazır. 3. Çıksana oradan.
Hala yiyor. Birisi elinden paketi alsın canım.
Ellerim dolu ablacığım.
3. Hazır tamam. 3. 2. 1. Kayıt.
Lan işportacı.
Ateş.
Aa! Kestik, kestik. Abi kurban oldum ya önünü dönmeyeceksin, önünü dönmeyeceksin. Ya dedim sikeceğim. Yürü. Çıksana şuradan. Yürü. Ya. Abicim. Yüzün görünmeyecek tamam mı?
Tamam tamam.
Yüzün görünmeyecek. Tamam hadi baştan giriyoruz. 3 2 1 Oyun.
Ulan işportacı.
Ateş.
Hop. Ya abi kurban oldum. Ya niye yüzünü?
Ya hocam ben oyuncuyum. Benim birçok dizide rollerim oldu.
Ya abi ba- bana
Ya Reyhan Hanım Allah aşkına bakar mısınız?
Arkadaş.
ya bana ne senin oyunundan kardeşim burada yüzün görünmeyecek. Arabanın üstüne şu şekil düşüyorsun. Şu şekil.
Ya bana figürasyon muamelesi yapamazsınız size ben
Ya
Arkadaşım biz figüran istedik.
oyuncuyum ya.
Ajansından figüran istedik biz.
Ya Reyhan Hanım lütfen.
Yüzünün görünmesinde ne sakınca olabilir ki?
ya biz figüran istedik figüran.
Ya olabilir. Gayet de güzel düştü.
Ya
Yüzünü dön.
Problem ne?
yönetmen ne derse onu
Bana,
Problem ne?
yapacak.
sen bana figüran getirecektin Reyhan Hanım bana böyle a-
Oyuncu değil mi?
Figüran değil. Bulamıyorum figüran.
figüran bulamıyorsan bu başka
Ya Reyhan Hanım ben figüran mıyım Allah aşkına?
Soldan geçen birini al.
Hayır.
Gaddar'da oynamışım.
Hayır değil.
Arka sokaklarda oynamışım.
Bu kadar.
Ayıptır ya.
Ya bana ne nerede oynadıysan oynadın.
Onu ajansınla halledeceksin.
Bana figüran lazım.
Biz ondan figüran istedik.
Ya menajer sen nasıl beni savunuyorsun Reyhan Hanım?
Bir figüran bu kadar iyi düşebilir mi?
Yahu ne fark eder? Ben senden figüran istemişim.
Çok şey fakir.
Sözsüz oyun demişim.
Gayet de güzel düştü.
Ona göre adam gönder.
Ne problem olabilir ki yüzünün görmesi?
Gidip de bana profesyonel oyuncu gönder demedim ki ben sana.
Abicim sen sen gider misin sahnede? Sen gider misin? Çık git.
Al gönderdiğim bir figüran orada bir figüran burada.
Ya gitme kardeşim sen git.
Hale bak.
Figüran değil ne bileyim ben bunu tanımıyorum etmiyorum.
Neyse ne. Arkadaşım figüran istedik senden. Sözsüz oyun oynayacak. Hatta mümkünse yüzsüz oyun Oynayacağım.
Yüzünün görünmesindeki e, problem ne onu söyleyin bana.
Yönetmen istemiyor.
O tamam.
Olabilir gayet de güzel
Tamam. Abi
Ara, ara
düştü.
konuyu çok fazla uzatmanın bir anlamı yok ya.
veriyoruz, ara veriyoruz, ara veriyoruz, ara veriyoruz, ara veriyoruz.
Tamam.
Tamam. Ara veriyoruz.
Nereye gidiyorsan ya?
Ara veriyoruz.